Van Büyükşehir Belediyesi'ne ait toplu taşıma araçlarının Ramazan Bayramı süresince vatandaşa ücretsiz hizmet vereceği açıklandı sevgili izleyiciler. Bayramın birinci gününden itibaren Van ve Erciş olmak üzere 138 otobüsle 81 güzergahtaki 1300 kilometrelik yol ağında ücretsiz olarak hizmet verilecek.
Van Büyükşehir Belediyesi'ne ait toplu taşıma araçlarının Ramazan Bayramı süresince vatandaşlara ücretsiz hizmet verileceği bildirildi. Van Büyükşehir Belediyesi'nin Nisan ayı meclis toplantısına alınan karar gereği belediyeye ait otobüsler 3 gün boyunca vatandaşa ücretsiz hizmet verecek. Bayramın birinci gününden itibaren Van ve Erciş olmak üzere 138 otobüsle 81 güzergahtaki 1300 kilometrelik yol ağında ücretsiz olarak hizmet verilecek. Van Valisi ve Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Mehmet Emin Bilmez'in başkanlığındaki meclis toplantısında alınan kararda, Büyükşehir Belediye'miz sınırları içinde toplu taşıma hizmeti veren belediyeye ait otobüslerimiz Ramazan Bayramı süresince 1 Mayıs 2022 Pazar günü saat 00'dan başlayarak 4 Mayıs Çarşamba günü saat 00'a kadar hemşehrilerimize ücretsiz toplu taşıma hizmeti verilmesinin kabulüne oy birliğiyle karar verilmiştir denildi. Alınan kararın hayırlı olmasını dileyen Van Valisi ve Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Mehmet Emin Bilmez, Vanlıların Ramazan Bayramı'nı kutladı.